Arkadaşlar ben Burak Salih Erdem ve yanımda Rüzgar kankam var. Gel. Lan gel. <laughs> Onun da kanalını bulmak için Rüzgar abi yazarsan çıkar. O da böyle UCN videoları çekiyor.
Dur bir dakika geliyorum. Maske nerede?
Tamam. Ver hadi.
Maske niye yok oğlum?
Ben nereden bileyim? Benim maskem değil. Hep böyle oluyor ya. Kanka hadi.
Dur babam gelmiş.
Benim babam.
Hayır benim.
Açıyorum.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, benim önceki rekorlarım var da. Ama en baştan başlayacağım sırf sizin için. İlk önce şöyle bir Freddy'yi bir 20 yapalım. Değil mi? Değil mi Rüzgar?
Sonra bir hikaye çıkıyor. Bende de çıkmıştı ama o iptal oldu.
Evet.
Ben onu çekemedim.
Gel oğlum, yakından konuş. Şimdi bir de Foxy yapalım. Foxy kolay.
Foxy. Allah çarpmış Foxy. Hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Birinci oydu. Annesine karşı geldi. Onu Allah çarpıyor.
Evet arkadaşlar.
Ama ikinci gibi.
Şimdi başka ne ekleyelim? Saplanan taraf. Bütün FNAF 3 ekliyorum. FNAF 4'lerden de biraz ekleyelim.
Bu arada Burak Salih'in kanalına abone ve like atmayı unutmayın.
Lan öyle değil lan o. Evet arkadaşlar, Rüzgar'ın dediği gibi eğer videomu beğendiyseniz ve videom güzelse kesinlikle alttan like atıp beğenmeyi unutmayın. Yani zil tuşunu açmayı unutmayın abone olup.
Yani.
Daha çok böyle UCN videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Like like like. Like şelalesi, onu biliyor musun?
Evet.
Şimdi bir de Ponga'yı 20 yapalım. Abicim şunu eklemeyeceğim ya. Kameraya bakmam engelliyor. Dur lan, Bonnie'yi 15 yapmışız ha. Kömür. Kömür Freddy. <laughs> Bunun adını biliyorum da. FNAF 4'ten.
Ben de biliyorum. Biz kardeşim, bir tane kardeşim var.
Sonra da bunu.
Onunla biz ona Buran Kömür Freddy'ne biz Kum Freddy diyoruz. Bu kömür diyor. Doğrusu iki tane dediğimiz de mantıksız.
Kömür bence daha iyi. Bakar mısın? Kömür gibi yüzü var.
<laughs> Bak bir ara eskiden ben 8 yaşındayken kardeşim de 6 ya da 7 yaşındayken gitmiş babasına bize demiş ki makineden bize kum Freddy yapar mısın demiş. Babası demiş ki neyden yapayım, kumdan mı yapayım?
Başka ne ekleyelim? 3400 oldu. Baby.
Bak odaya şimdi birazdan şey yapacaklar. Odaya baskın yapacaklar. Şimdi bütün video bitecek. Biliyorum öyle olduğunu.
Bir de şunu Foxy ekleyelim. Önceki bölüm eklememiştim. Tabii ki de video çekmiştim.
Oğlum bence bak başlayalım mı? Dakikayı göremiyorum.
Dakika 3 dakika.
3 dakikadır biz burada mıyız anasını?
Evet arkadaşlar, ben de uzun sürdü. Hadi başlayalım. Basın 3800 puan. Hadi bakayım. Enerji sıkıntısı da yok.
Yani.
Go. Ben daha çok robot ekleyecektim de video uzun olmasın diye eklemedim.
Beden geldi.
Lan çok ses çıkartıyor ya. Havalandırmayı kapat. Bence kapat. Tamam.
Aha bak gerçekten havalandırma açılmış şimdi.
Kapılar. Lan.
Aha. Aha abin gelmiş.
Baby'nin oyuncağını al. Bakalım. Bak konuşuyor baby. Lan.
Konuşma lan baby.
Lan dur. Heh. Ya oğlum ya.
Onlar niye bu el feneri tutmadı? Ne dedi bu şimdi anlamadım.
Anamı mı sövdü ya?
Ha?
Anamı sövdü sanki. <laughs> Onun küçük minik oyuncakları geldi ya.
Ya.
Camı kapat kanka.
Ama bu yaşta da oyuncaklarla oynuyor.
Bak kapat kapat. Arkadaşlar aşağıdan yorum bırakmayı unutmayın. Bana böyle challenge'lar verin. Mesela diyelim aynı bunun gibi Freddy 20 yap, yok Chica 20 yap, yok Balon Boy çocuklarını 20 yap falan diyeyim. Sonra başka ne yapalım?
Şu an ezan okunuyor, farkında mısın?
Ha?
Hı.
Ben hiç duymuyorum. Bunu çıkartalım o zaman.
Normalde senin bu saatte dışarıdan eve gelmem lazım.
Çünkü kameraya bakarken arkadaşlar bu arada arkadan sesleri geliyorsa özür dilerim.
Ses gelmiyor ben. Ben de çok ses geliyor sana dokun gitmiyor yani.
Şunu ekleyelim. Bu da havalandırmadan geliyor değil mi? Evet.
Sineklere bak, benim meydan okumaya çalışıyorlar.
Oğlum gel gel.
Mr. Boy.
Şunu ekleyelim. Tam bu kadar ya. 4400 oldu. Yeter bu kadar. Hadi bak.
Baban gelmiş ama.
Evet geldi.
Kızar mı ki?
Ne oldu?
Lan lan lan.
Arabalarım da dakika.
Evet.
Dakika kaç dakika?
6 dakika olmuş.
Evet.
Lan.
Ama
Allah baby'nin oyuncağını falan al. Hepsini aldım vallahi. Lan kim geliyor?
babasının arabasını kesin kapatıyor.
Lan. Aa bak bunun maketi geldi. Kanka telefonlarını kapatıyorum. Ya bir yürü gitti ya.
O bilmek ne bilmek istedi ya.
Şu havalandırmadan gelen bir tane robot ya. Ya valla. Şimdi küfür edeceğim de.
Ana o Aymen Borche miydi?
Ne?
Kesin Funtime Freddy ekledi. Çünkü o gülüyor.
Evet. Lan dur dur reset çek reset. Heh.
Bu arada biz Burak Salih ile aynı yaştayız.
Evet. Yaşımızı merak eden varsa.
Gözümün suratını, gözümün suratını kaçırıyorsun.
Hep kasıyor oğlum ya. Tövbe tövbe.
Cibine bakıyor.
Ya kaç kere geldi bu ya?
Bu arada bu Freddy ekliyor söylüyorum.
Kim bilir hangi lanet robot ekleyecektim.
Evet.
Adam
Aralarından en lanet robotu ekliyor herhalde.
Foxy zaten ben eklemiştim. Lan
O neydi lan? Sapık gibi harita mı yapıyor?
ya şeyi eklemiş ya.
Ne?
Neydi? Ballora'yı eklemiş.
Ama
Su Baby'nin. Ya bak yüzüme geldi oyuncakları.
daha kötü. Ya hayvanlar çok kötü değil mi?
Yürü git.
Bir tane ekledi lan bu.
Ya bak. Evet. Oh saat 6 oldu.
Ama kazandık. Çaktırma kazandığıma kazandık dedim.
Evet arkadaşlar kazandık.
Bakın şimdi hikaye çıkacak. Hikaye çıkacak.
Evet hikaye çıktı.
Hikaye ne ya? Ama şarkı güzel.
Dın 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 diye yapıyor şu an. 4000 puan. Ben hiç 5000 yapamadım ha.
Ne?
Ama 5000'e yakın yaptım. Emre
Açıkla.
GD Prel verdi.
Evet.
Yani oradaki challenge'ı bakayım Ballora'yı kaç yapmış. Dur. Kesin ondan üstü yaptı bak Ballora'yı. Aa doğru, ben oyunu kazandığım için göstermedi.
Şey çıkmadı.
Ben ofis yenileyeceğim.
Bir ismim Bonoha.
<laughs> Şuradaki kişi çok komik.
Mortis.
Hayır, Mortis'in ağzı burnuna kadar çıkmıştı.
Kıyafeti. Oğlum boş boş konuşuyor. Neyse arkadaşlar, aynı dediğim gibi alttan yorum bırakın. Hangi robotları ekleyeyim, hangi ofisi seçip oynayayım falan. Mesela aynı dediğim gibi örnek verdiğim gibi rastgele robot ekle falan diyeyim. Mesela gideyim şu ya bundan korkuyorum, bunu yapmayacağım. Bütün havalandırmadan gelen robotları kaç yapın diyeyim. Mesela 20 yapın diyeyim.
Hangisinden korkuyorsun?
Bak bundan ya. Çok korkunç, bir kere jumpscare attı bana. Ben bak bunu eklemiş.
Oynayarak
Başka ne ekleyeyim?
Bir dakika yapayım.
Evet arkadaşlar, şimdi FNAF 1'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an FNAF 1'i oynuyoruz arkadaşlar ama nedense ses yok oyunda. Kapı sesi falan da gelmiyor ama diğer oyunlarda geliyor. Ben en son ikinci gecede kalmıştım. Şimdi oynuyorum abi, enerji hemen bitiyor ya.
Evet, o kötü.
Evet. Daha saat 12 gelmediler. Bak Bonnie sanki şimşek hızlı, sanki Sonic'in yerine geçmiş bak. Oradaki bir tane odaya geçmiş. Odanın adını unuttum ya.
Arkadaşlar Burak benim bildiğim her şeyi biliyor aslında.
Robot odası. Evet.
Sony'yi bile biliyorsa biliyor zaten. Mario'yu da biliyorsa şaşıracağım.
Evet. Foxy Allah çarpmadı değil mi? <laughs> Kömür Foxy. Sinirlenince kömür Foxy oluyor.
Ama annesine karşı geldiği için onu Allah çarpmış.
Gel yakından konuş, ses gitmiyor kanka.
Bağırmış sesli.
Hı?
Hı. Ama biraz. Aa, sabun varmış.
Bunu hemen gelmesin. Evet kanka, biz sabunu camın önünde kurutuyoruz.
Bu arada biraz sesli konuş yoksa sesin az geliyor.
Ha tamam.
Evet.
Bak. Biz 6 gündür ikinci geceye geçemiyorum ya. Oha, Chica gösteri salonunda. Bonnie nerede? Bonnie gözükmüyor, yanımda mı? Yok değil.
Arkada herhalde biraz ses geliyordu.
Evet. Biraz geliyordur. Tekrar özür dilerim arkadaşlar. Çünkü biz şu mutfağın olduğu yere arka bahçe var. Mutfak da arka bahçenin hemen şeyinde olduğu için, yani çardak gibi bir şey. İşte oraya camla kapı yaptırdığımız için o yüzden. Arkadaşlar bir dahaki videoda köpeğimi göstermek istiyorsanız like atın.
Evet. Onda demişken ben biraz köpeğe bakayım.
Ve yüzümü.
Zaten gördüler benim videoda.
Ha?
Lan deyince.
Lan lan lan. Oyun dondu.
Ben 2 dakika dumana bakıp geliyorum arkadaşlar.
İnşallah gelmemişlerdir. Heh. Gelmediler değil mi bunu falan? Heh, tamam.
Ben 2 dakika Bonnie'ye bakıyorum. Bonnie bakıyorum diyecektim ya. Köpeğe bakıp geliyorum sonra. Dumanın. Ay yesine. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yanımda Rüzgar kankam var. Onun kanalını bulmak istiyorsanız 17 videosu var. Ona da like atın. Tamam mı?
Onun bari bilmeyenler için kanalın adını <laughs> söyleseydin.
Rüzgar abi yazsanız çıkar hemen hesabı. Lan Bonnie gelmiş. Üçüncü odada. Tuvalette. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Lan, heh. Arada sırada oyun kasıp donabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle kameraya bakalım. Aa, Bonnie kıpırdamış, yanımda mı Bonnie? Bak dilim. İnşallah çıkar. Çıkar, yakında değil değil mi? Tamam, çıkar yanında. Yakında değil. Hala orada. Kardeşim git bak, zaten kaçak elektrik kullanmıyorlar. Şurada bir 100 power veriyorlar, başka vermiyorlar. Saat 2. 54 power'ım kaldı. Hadi hadi. Çıkarında mı? Yok. Hep Bonnie saldırıyor zaten. Bizansız Bonnie saldırıyor. Bonnie nerede? Aa, Foxy koşacak, Foxy koşacak. Bakın arkada Allah çarpmaz Foxy dediğim bu kömür Foxy. Koştu mu? Abi saat 2 ölürsem ağlarım.
Vay Salih ne haber la?
Ya baba.
Ne yapıyorsun la?
Sol kapıyı kapattım.
Ayıp denen bir şey var ya.
Foxy saldırıyorsan saldır bak. Bak beni sinirlendirme oğlum. Foxy kosmadı değil mi? Bakayım bakayım Foxy. Lan abi Foxy kosmayacak, saat 4. Hadi. Foxy'den dolayı ölmek istemiyorum. Lan enerji bitiyor. Hadi. Saat 4 abi. Foxy kosmasın. Bak enerjimin bitmesini bekliyor bak. Çakala baksın. Bonnie de burada. Pardon Chica. Abi gidin. %7 enerjim var. Foxy Allah'ını seviyorsan koşma. Orada bekle. Allah çarpmaz Foxy. Aa Bonnie de yakında. Bonnie de yakında. Abi Foxy yerinde mi? Ya enerjim bir ve bitti enerjim. Ya. <laughs> Ya.
Hı.
Enerji bitti. Freddy saldırma. Saat 4.
Keşke 5 olsaydı. Keşke müzik sesi de gelse.
Freddy. Evet. Gelse iyiydi de. İşte oyun bende bug'a giriyor. Sen de geliyor mu ses?
Geliyor.
Ben de gelmiyor. Ya Freddy sana bakmak istemiyorum. İğrençsin. Çok kötüsün.
<laughs> Gitsin mutfağa. Allahu Ekber de hadi hadi.
Seni sevmiyorum. Reis bir insansın. Sapkan güzel. Saldırma bana. Bak sapkana ilgili güzel bir laf söyledim. Saldırma bana. Bana saldıramazsın. Senin bana saldırma hakkın yok. Anladın mı beni? <laughs> Git ya. Of. Öldük.
Ama yakalayınca ses gelmiyor ki.
Evet bak. Bak.
O yüzden hiç korkunç değil sanki.
Evet ya.
<laughs>
Deneyeceğim deneyeceğim duracağım ben.
17 dakika oldu bence bugün bu kadar yeter.
Aa bak son geldi bak. Sen de böyle oluyor mu?
Oluyor. Bence bugün bu kadar olsun.
Evet. Hep böyle oluyor ya. Önceden de denemiştim de böyle oluyor.
Bence bugün bu kadar olsun diyorum.
Evet arkadaşlar, bence bugün bu kadar yeter. Bir daha video gelmesini istiyorsanız like atın dediğim gibi. <laughs> Evet çok like atın dediğim için like like like. Ve bye bye.